Merhaba, Peppa'larla oynayacağız bugün. Evet, Peppa'lar nereye gidiyor?
Adaya.
Adaya mı gidiyorlar? Büyük Baba Domuz mu götürecek onları?
Evet.
Merhaba Büyük Baba Domuz. Adaya gideceğimiz için çok heyecanlıyız. <clears throat> Dinozor. Bay Dinozor da aldın mı George? Dinozor. Nerede Bay Dinozor? Evet. Dikkat et de denize düşürme George.
Tamam, büyük öyle.
Hadi bakalım. Herkes hazırsa gidebiliriz. Ho ho ho. Biz, biz sizi hemen hemen alıyorum George.
Dinozor! Dinozor!
Al bakalım.
Dinozor.
Baba domuz verdi. Hadi bakalım. Dikkatli olun çocuklar. Merak etme anne domuz. Hadi bakalım adaya gidiyoruz.
Dinozor.
Adaya bir gezi düzenledik.
Ben söylüyorum.
Sen mi sürüyorsun? Hey, adada görülecek neler var?
Bakalım.
İnelim bakalım.
Dinozor! Suya düşürdü dinozorunu.
Hmm. Ben alabilirim George.
Ama burası derin suymuş.
Derin sudan da alabilirim George.
Derin suda batar.
Aldım George. Alabilirsin. Lütfen Bay Dinozor'a daha iyi sahip çık. Hadi bakalım sizler karaya çıkın. Ben sizi burada bekliyor olacağım. Hey, o da ne? Neler var orada görülecek? Neler varmış? Bu ne?
Taş.
Kaya mı?
Taş.
Bu ne?
Sen de, sen de uzaklaştır. Uyuyakalmış.
Tamam. Hopş.
Uzaklaş.
Hopş. Gemi sürükleniyor. Hopş. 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 O sırada çocuklar neler görüyor orada?
Buradaymış o da.
Tamam. Adada neler varmış? Eski insan kalıntıları mı var yoksa?
Evet.
Kimler bulmuş onu? Arkeologlar mı?
Evet.
Hmm.
Pipa. Pipa.
Hopş. Hopş.
Pipa. Pipa.
Merhaba büyük baba domuz. Geziniz eğlenceli geçti mi? Hay aksi. Hemen dönüyorum.
Peppa.
Çocuklar.
Sen
Bizi unuttun büyük baba domuz.
Şemsiye büyük bölgemiz.
<laughs> Hadi binin gemiye çocuklar. La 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 la. Gözümüz nasıl geçti? Unutarak. <laughs>
Dinozor. Dinozor.
Ne oldu?
Dinozor.
Eyvah! Bay Dinozor'u adını mı unuttuk?
Evet.
Pekala, hemen gidip geri alalım.
Şemsiye büyük bölgemiz. Evet.
Sen unutmuşsun George. Oyuncaklarına sahip çıkması gereken sensin.
Dinozor.
Gene ne oldu George?
Bulamadım.
Bulamadın mı? Pekala, ben de karaya çıkıp bakıyorum. Burada yok. Burada da yok. Hey, burada! İşte onu ben götüreceğim eve. Sağ salim gitmesi için. Hey, sen mi süreceksin?
Evet.
Hadi bakalım. Evde anne domuz yemek hazırlamış. Hadi eve gelin. Ne?
Ama başka bir yere gidiyorsun. Evinin yolunu unuttu herhalde.
Eyvah, yaramazlık mı yapıyor George?
Yaramazlık yapmıyor ama evinin yolunu unuttu.
Aa, George, evine dönmelisin. Anne domuz burada seni bekliyor.
Yolunu unuttu, yolunu.
Hadi gelin, yemek hazır. Karnınız acıkmış olmalı.
Benim karnım çok acıktı. Anne domuz.
Büyük babanın karnı çok acıkmış olmalı. Çocukların da karnı çok acıkmış olmalı.
Anne. Büyük babalar anne domuz arıyor. Anne domuz.
Efendim büyük baba domuz.
Ben çok acıktım ama George yanlış yerlere gidiyor. Evinin yolunu unuttu herhalde.
George, hemen eve dönmelisin. Yemek, yemek hazır.
Hayır. Evinin yolu burası ki.
Bay Dinozor da acıkmış George. Hadi bakalım George.
George dere sırana sürdü.
Ne yaptı?
Dere sırana.
Eyvah.
Sonra da gemi parçalandı.
Gemi parçalandı mı?
En sonunda Bay Dinozor baktı, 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 baktı.
Bay Dinozor baktı.
Pe tamam, küçük bir botumuz var. Gelin onunla kurtaralım. Geldi küçük bot.
Dinozor.
Hadi dinozoru kurtarın, sonra da eve gelin. Çabuk olun yoksa yemekler bitecek.
Neden?
<clears throat>
Neden biter?
E, yerler. Hadi bakalım.
Kimden yer?
E, anne domuz, baba domuz. Baba domuzun karnı çok aç.
Ama beklesinler.
Hadi. Tamam, bekliyorlar. Sizi bekliyorlar. Çabuk olun.
George, sen o tarafa geç.
Hadi bakalım. Geldiler mi?
Evet. Merdivenden çıkacaklar.
Sonra da oraya otursunlar.
Baş. Başka bir yere oturacaktım. Bunları da.
Şunu, evet, onu da getir, ona da otursunlar.
Bu da büyük olan tablet.
Tamam. Peppa nerede?
Peppa'yı unuttuk galiba. Yemeği yemeyin.
Evet. Tamam, hemen bekliyoruz.
Bizi bekleyin. Ben süreceğim. Tamam. En arka koltuğa oturayım ben. Oraya sığarız. Peppa da oraya olacak. Peppa! Peppa nerede? Galiba onu ben kaybettim anne.
Oralarda olmalı. Yerde görünmüyor.
Pa kaybettim.
Koltuğun şu arasına bak anneciğim, kaybolmamıştır.
Burada, burada neresinde?
Peppa. Neredesin? Aa.
Büyük oldum, seni arka koltuğa oturdum. Peppa neredesin? Aa.
Tamam, sen onları yemeğe getir. Peppa belki arkadaşına gitmiştir.
Hayır, sızayım.
Suzi'ye, hı hı. Koyun Suzi'ye gitmiştir Peppa. Hadi getir onları. Hadi yemek soğuyor. George, ne yemek istersin? George.
Peppa!
Ne?
Peppa'yı istiyorum.
Peppa Suzi'ye gitti. Yemeğini yedikten sonra gelecek, birlikte oyun oynarsınız.
Ama gelmez.
Hadi büyük baba domuz, sen de otur.
Ama ya gelmezse?
Gelir. Bakın sizin için hamburger, balık, patates, patlıcan, biber.
Oraya. Ben de yiyeceğim. Ee, bir bilgim var.
Aa, bu eve giremez George. Lütfen iner misin?
Hmm.
Teşekkürler George.
Ama ya nasıl yiyeceğim?
George, sağlıklı olan yemekleri bulabilir misin?
Ee, bunlar bunlar.
Evet, sebze, balık, meyve sağlıklı.
Ben masaya çıktım.
Evet, hamburger de babam ailemiz izin verdiği sürece yiyebiliriz değil mi? Hmm, hamburger mi yiyorsun George? Afiyet olsun.
Hem kocaman ağzımı açtım masayı ve masayı yedi bir de hepsini yedi, masayı da yedi.
Öyle mi?
Evet ama diyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.